Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben Ahmet arkadaşlar. Bugün size üç farklı elmas kasma taktiğini göstereceğim arkadaşlar Pet Simulator'da. Hemen başlayalım arkadaşlar. Sesimi de kıstım. Evet arkadaşlar, ilk taktiğimiz için arkadaşlar araya yirmi beşe ışınlanıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi göstereceğim taktik arkadaşlar hem noob hem de pro arkadaşlarımız için arkadaşlar. Bakın büyüleriniz şöyle olacak arkadaşlar. Elmas. Elmas dört mesela. Girin arkadaşlar. Kasaları patlatın buradaki. Burada arkadaşlar çok fazla elmas kasası var. Bakın çok hızlı bir şekilde elmas kasabiliyoruz arkadaşlar. Sonra bayrak koyun. Rainbow Fruit deyin arkadaşlar. En önemlisi de bu. Orange. Hepsinden yiyin arkadaşlar. Ve sonuç bu şekilde. Bakın elmasa. Yani sürekli artmıyor arkadaşlar. Fakat elmas kasa kırdığınızda çok hızlı artıyor. Bakın bir çıksın bir tane elmas kasa. Arkadaşlar bir tane çıktı. Bakın otuz elmas geldi bir tanesinden. Böyle arkadaşlar, bu çoğunlukla noob arkadaşlarımız için. Şimdi geçelim ikinci taktiğe. Arkadaşlar ikinci taktiğimiz için Robux lazım arkadaşlar. Exclusive Shop. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir Game Pass'imiz var. V I P. Arkadaşlar bu benim en sevdiğim taktik elmas kasarken. Çünkü ben çok öyle noob da değilim, pro da değilim. Petlerim bu şekilde arkadaşlar. Yani o yüzden de arkadaşlar bana göre oyundaki en mantıklı e, şey bu arkadaşlar. V I P'yi aldığınızda arkadaşlar araya bir de oluyor. Göstereyim hemen. Evet arkadaşlar, araya bir de böyle bir yerde arkadaşlar bur burada engel olacak arkadaşlar. dört yüz Robux verip açabilirsiniz. Açtınız arkadaşlar. Şurada bir V I P ödülümüz var arkadaşlar. Aldığımızda gördüğünüz gibi bin beş yüz elmas ve üç tane gift pack veriyor. Açalım gift pack'leri.
Evet arkadaşlar, bu şekilde şeyler veriyor. En önemlisi de bu arkadaşlar. Bakın bir bayrak koyun. Ya Fortune Flag ya da bundan arkadaşlar Diamond Flag. Sonra Rainbow Fruit deyin arkadaşlar. Orange, Banana, Apple. İsterseniz şuradan Max yiyin, Eat Max deyin. Pineapple da yiyin arkadaşlar. Bakın çok ve çok daha hızlı bir şekilde kasılabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bunu söylüyorum ki arkadaşlar noobsanız, yani noob'dan kastım arkadaşlar petleriniz çok kötüyse V I P alın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben orta seviyedeyim. O yüzden V I P'yi aldım. on saniyede filan bin elmas aldım arkadaşlar. Bakın. Ha, büyülerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Yani atıyorum sizde beş tane slot var arkadaşlar. Hepsine diamonds, bir tane magnet. Yani bu şekilde söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. Magnet çok önemli. Çünkü sizin alamadığınız elmasları alabiliyor. Mesela çıkartayım arkadaşlar. Bakın çıkarttım. Bakın her tarafta şurada elmaslar birikiyor arkadaşlar. Alamadığınız. Bakın uzaklaşayım şöyle. Bakın arkadaşlar torbalar. Magneti takıyorum. Taktım arkadaşlar. Bakın aldı hepsini. O yüzden magnet çok önemli. Konuşurken de iki K elmas kastık. Geçelim en önemli ve üçüncü taktiğimize ve son taktiğimiz bu. Evet arkadaşlar, son taktiğimiz için arkadaşlar çok pro olmanız lazım. Pro'dan kastım da şu arkadaşlar. Bakın benim en güçlü petim, şunları saymazsak arkadaşlar yedi yüz kırk dokuz K ve kırk bir tane pet takabiliyorum. Arkadaşlar ilk önce son yer taktiğini uygulamak için ben buna son yer taktiği diyorum. Arkadaşlar bakın bu oyunun son yumurtası bu arkadaşlar. Oyunun son yumurtasını açmak için Witch Marsh bölgesine gelmeniz lazım arkadaşlar. Witch Marsh'ta şu zaten çıkıyor. Bu da, bu da, bu da. Arkadaşlar ben de şu an en güçlü petim. Bu petin Rainbow'u arkadaşlar. Bakın o petin normal hali bu kadarlık. beş yüz otuz sekiz K, Rainbow'u yedi yüz elli K arkadaşlar.
Geçelim bundan arkadaşlar, bu pet de size lazım. Ben de ondan kaç tane varmış? beş tane. Arkadaşlar çok nadir bir pet bu da. Ama bize ihtiyacımız olan bu impeti arkadaşlar. Bu petimizin adı I M P. Arkadaşlar bu petin normal hali yani şunun gibi arkadaşlar, gücü şu kadardır. Bu O, O, Oval'ın Rainbow hali gibi. Arkadaşlar siz o I M P'nin Rainbow halini yaparsanız dokuz yüz K'ya yakın bir güç elde ediyorsunuz arkadaşlar. Ve size çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bir, huge petler arkadaşlar, mesela exclusive'lerin üstünde her zaman e, en güçlü petinizden yüzde seksen bir güçlü. Arkadaşlar bunlar tamam. Ama huge petler kesinlikle bir etkisi yok arkadaşlar. Benim hiç huge petim olmadığı için gösteremeyeceğim. Ama şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar. Son yere ışınlanalım. Evet arkadaşlar, son yerdeyiz. Bakın sadece bir tane pet takacağım arkadaşlar. Bir tane Witch Cat. Bu olmasın. Şundan. Evet arkadaşlar bir tane bakın. Arkadaşlar bir taneyle sadece bakın yedi yüz altmış beş milyar buldum, vurdum. Bu hangi huge veya Titanic pet olursa olsun arkadaşlar bir tanesini taktığınızda yine yedi yüz altmış beş milyar vuracak. Yani arkadaşlar benim ne kadar çok huge petim olursa o kadar fazla mı şey kasacağım? Hayır arkadaşlar, aynısı. Bu neden böyle kaldı? Heh, evet arkadaşlar aynısı. O yüzden ihtiyacınız olan arkadaşlar ya şu, şu petin rainbow hali veya söylediğim gibi o I M P petinin rainbow hali arkadaşlar. Ve size bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Eğer ki huge pet çıkarmak istiyorsanız arkadaşlar marketteki Lucky ve Ultra Lucky'nin hiçbir etkisi yok. Yüzde bir, bir bile sadece Huge Hunter'ın etkisi var arkadaşlar. Ayrıyeten de Enchant'larda Lucky Egg'lerin hiç, hiçbir etkisi yok arkadaşlar. Ve büyülerden arkadaşlar sadece Huge Hunter'ın etkisi var bu pet. Bu. Evet arkadaşlar şimdi geçelim elmas taktiğimize. Bu sadece prolar için söylediğim gibi. Arkadaşlar ilk önce benim bakın iki buçuk milyon elmasım var arkadaşlar. Bunun hepsini buraya harcamanız lazım arkadaşlar. En az elli pet Takmanız lazım arkadaşlar. Veya max işte. Yoksa hiçbir faydası yok arkadaşlar. Ben mesela şu an orta seviyede olduğum için arkadaşlar burada çok iyi bir elmas kasamıyorum açıkçası. Buraya bayrak koyun arkadaşlar. Enchantlarınız şöyle olsun arkadaşlar. Strong Pet, Critical, Elmas ve Magnet arkadaşlar. Sonra ne bileyim işte büyü basın bu arkadaşlar. Ve yanlış bildiğiniz şeylerden biri, sadece bu elmas şeylerinden elmas çık çıkmıyor arkadaşlar. Her şeyden, bunlardan bile elmas çıkıyor arkadaşlar. Videom bu kadardı. İşte sonra şunlardan da kullanın arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bu sadece pro arkadaşlarımız için, o söylediğim petlerle olan için arkadaşlar. Arkadaşlar sonraki videomda e, oyundaki tüm huge petleri nasıl alabiliriz diye bir video çekeceğim arkadaşlar. Umarım videomu sevmiştiniz, sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.